Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine E T S iki oynuyoruz. Ee, bugünkü araç modlarından B M W M dört aracına beraberiz. Ee, aslında F otuzu çekecektim ama maalesef, e, linkinde sorun var sanırım. E, modu aktif ettikten sonra, e, herhangi bir, e, galeride ya da mod bayisinde bulamıyoruz. O yüzden M dört çektik. O da zaten F otuza yakın. E, en son Marine'de bitirmiştik. E, Ford Focus'la. Yine Marine'den hareket edip e, şöyle İstanbul sokaklarında tur atacağız otobandan. Şuraya nokta attım ama, e, mod olduğu için burası haritanın dışında biliyorsunuz. Normalde İstanbul bölgesi burası. E, haritanın dışında olduğu için güzergahı hesaplamıyor. Haritaya bakarak, e, normal gideceğiz. Baka baka hem ortalığı seyrederiz. İkinci noktayı da şuraya attım. Benzinlikte bir yerde mazot alırken bitiririz dedim. E, mod Mert İrşi'ye ait. E, o da izliyorsa, e, aracın içine şöyle bir geçelim önce. Aracın içi saat bir olmasına rağmen güneş tam tepeden geliyor. Her saat denedim ama, e, maalesef aracın içi biraz karanlık. Yani çok değil ama biraz daha aydınlık olsaymış daha iyi olurmuş. Şöyle biraz daha aydınlanıyor. Ama direksiyona geldiğinizde biraz karanlık oluyor. Sebebini bilmiyorum. Bir kamera açısında bir problem var. Aracın içi gördüğünüz gibi bu şekilde gayet kaliteli ve hoş yapılmış. E, direksiyona geldiğinde biraz kararıyor. Aracın kendine özel bir sesi var. E, İçeriden bir dinleyelim hatta içeri geçmişken. Evet, bu şekilde kendine özel bir sesi var. Bir de dışarıdan dinleyelim. Sonra yola çıkalım. Stop ettim. Evet, bu şekilde bir sesi var. Ee, aracın önce bir hareket edelim. Yola çıkalım. Ee, navigasyon küçük. O yüzden şunu ya da açmayalım ya. Böyle gidelim. Ee, aracın üç tane motoru var. Biri bu. Ee, biraz daha yavaş gidiyor. Ama bu yavaş gitmesine rağmen gaza basar basmaz fırlıyor. Ee, diğerlerine hiç girmek istemedim. Hatta, e, uyarı koymuşlar oraya. Asfaltta tutabilirsen ya da, e, uçak gibi uçuyor gibi. Bu en düşüğü. Ona rağmen bayağı bir, e, uçuyor araç. Düz gidersek Tekirdağ'a doğru gideceğiz. Biz sağdan sapmamız gerekiyor İstanbul yoluna tekrardan. Sesi yani fena olmamış da şu aracın içi karanlık olması biraz sorun yaratmış. Sinyaller, e, aynı yerdeymiş gibi gösteriyor ama biri sağda biri solda. Ondaki herhangi bir sıkıntı yok. Araç dediğim gibi uçuyor.
Yola çıktıktan sonra navigasyonu göstermeye başladı. O yüzden biz şunu açalım. F P S değerlerinde e, sol üst köşeden görebilirsiniz. Onu açık tutuyorum. Yani siz de görün diye. Çok gaza basmıyorum. E, hem ortalığı biraz görelim. Silivri İstanbul, e, Marmara Ereğlisi'nden çıktık. Yakında Kantar'a girmeye gerek yokmuş. Zaten tır sürmüyoruz. Ama oyun şu an aracı tır olarak görüyor. Biraz gaza basalım mı? Yani sonuna kadar gitmedim ama herhalde yüz yetmiş yüz seksen yapıyordur diye düşünüyorum. Eyvah eyvah. Yolu sapıttık yine biz. Kimse gelmiyorken gel, gel geri. Of var ya çok kötü bağırıyor. Ay, arkadan geleni patlattık. Biz böyle dönemeyeceğiz herhalde. Sıfır kamerasını deneyelim. Şuraya konalım hemen. Daha çok hasar vermeyelim millete hem kendimize. Heh, buradan devam edelim. Vitesi, heh, geçti şimdi vites. Silivri İstanbul istikametinden gideceğiz. Dediğim gibi otobandan gitmeyelim. Ee, birazcık ortalığı gezelim. Ee, kaza yaptık ya. Birazcık hasar aldı. Şöyle elli beş, altmış, yüze kadar çıkabiliriz. Yolun durumuna göre. Neresi burası? Silivri. Evet, Silivri'ye gelmemiştik. Silivri'yi de görmüş olacağız. Dışarıdan da bir bakalım araca. Ben kırmızı yaptım. İki tane renk seçeneği var. Biri normal, biri metalik. İkisini de seçebilirsiniz. Hop, dışarıdan sürmek biraz zor oluyor tabii. Şöyle içeriden devam edelim. Yoksa bir yerlere çarpacağız yine. Gaza basmıyorum. Kendisi rolantide gidiyor. Ona rağmen gazdan yani çok çabuk düşmüyor diğer araçlar gibi. Evet, burası Tuzla Tersanesi'ne gidiyormuş sağ taraftan.
Silivri'den çıktık. Normalde o kadar küçük bir yer değil ama ee, yani birebir olmadığından dolayı çabuk çıkıyoruz. Esenyurt, Hadımköy, Edirne, Ankara diyor. Beylikdüzü Avcılar. Nereden, sağdan mı gideceğiz? Motor arıza yaptı yine. Nereden gidiyoruz? Soldan. Yani e, Mert arkadaşımızın eline sağlık. Gerçekten güzel olmuş. Araç akıyor yani bildiğin. Herhangi bir F P S kaybı yok. Tek sorunu e, aracın içi biraz daha aydınlık olabilir. E, güncelleme yapabilirse seviniriz diye düşünüyorum. Biz bu arada doğru yolda mıyız? Evet, şuraya girip çıkacağız. Sonra benzinlik. Tamam. Doğru yoldayız. Nereden? Soldan. Bayağı bir kavşak yalnız geçiş yapmışlar. Yani bir tır falan gelse direkt altına alacak bize. Yakuplu Mahallesi. Edirne'de gelirken e, İstanbul'un girişinde bir sağda Beylikdüzü tarafında bir Yakuplu Mahallesi var. E, orayı onun ismini koymuşlar yani tabelaya. Yani gayet güzel, gerçekçi olmuş. Yavaş güvenlik kontrolü. Marmara blokları. Yani o kadar çok haritada tabela kullanılmış ki yani beş yüze yakın, daha beş yüzden fazla diyebiliyorum. Şirkete mi giriyoruz biz? Yanlış yere girmeyelim. Çıkış var değil mi tekrar buradan? <laughs> Buraya girdik ama. Tamam. Tekrardan buradan çıkabiliyoruz.
Ha, limana gelmişiz. Ambarlı Limanı. Haritada e, isimleri göstermiyor ama sesi bence diğer araç e, modlarından daha farklı olmuş. Yani böyle farklı araç modları da sesler olması güzel oluyor. Kornası da bu şekilde. E, dediğim gibi sesleri biraz daha değiştirmişler. Güzel olmuş. Buradan dönebiliyor muyuz? Tamam, soldan çıkış vermişler. Ambarlı Limanı'na gelmiş olduk. Böyle Mert arkadaşımız herhalde E R Z yazmış. E, herhalde Erzurumlu diye düşünüyorum. Limandan mal alacağız, e, çıkacağız gibi düşünebiliriz. Biraz yavaş geçelim de sürttürmeyelim aracı. <laughs> Altımızdaki araç pahalı. He, buradan mal da alabiliyoruz tırla. Bak bu gördüğümüz iyi oldu. Buradan mal da alabiliyoruz. F otuzun merak ediyorum aslında ama e, linki çalışmadı. Yani linki çalışıyor. E, oyun içine girdiğinizde ne mod bayisinde ne de e, diğer bayilerin hiçbirinde araç çıkmıyor. Yani bir hata var muhtemelen. Ah, yüzde yirmi üç araç hasar almış toplamda. Tabii B M W kullanmaya alışkın değiliz. Araç da basınca gidiyor. Ee, biz dolaşmaya çıktık gerçi. Çok dolaşmalık bir araç değil. Basmalık, böyle otobanda basacaksın bu araçta. Ancak o zaman keyfini alırsın. Dokunduğum an gidiyor çünkü. E bir de diğer motorları düşünün.
Yani diğer güçlü motorları takarsam var ya, çoktan bariyerlere çarpmıştık yani gaza basmamla. Biraz basalım. İleride viraja kadar basalım. Araç motoru durdu yine. Sağdan, pardon soldan be, e, metrobüsler geçiyor. Belki görebiliyorsunuzdur. Az önce bir tane geçti. Yan yol, Küçükçekmece, cennet yol. Yani bu, evet, şuradan belki görebilirsiniz. Metrobüs geçiyor. İki tane peş peşe geçti. Kaza yapacağız. <laughs> Bir de ona bakıyorum tabii. Buradan mı sapıyoruz? Evet. İleride zaten bitireceğiz. Benzinlik diye işaretledim oraya. Orada mazot alıyormuş gibi e, aracı park edip bitiririz. Topkapı Edirne. Topkapı eskiden çok meşhurdu ya. Ben o zaman kaç sene önce küçüktüm. E, o zaman bu İstanbul Büyük Otogarı yoktu. E, otobüsler şeyden kalkıyordu. Eyvah, motor durdu. Motor durunca tabii direksiyon dönmüyor, kilitleniyor. E, otobüsler şeyden kalkıyordu. Topkapı'dan kalkıyordu. Yani otobüs garajı Topkapı'daydı. Oraya benzinlik benzinlik koyduk ama nokta başka yere seçmiş. Ee, tekrar döneriz oradan. Aynen oradan döneriz. Benzinlikte bitirelim. Ağızaftan bir kere çıktı çünkü. Benzinlikte bitireceğiz dedik. Benzinlikte bitireceğiz abi.
Ve oradan giriş yasak mı? Nasıl yapacağız? Buradan girebiliyor muyuz? Ters gerçi ama. Of. Sağa bakacağız diye. Çevir abi, çevir abi. Terse girdik. Biraz hızlı geçelim ki <laughs> karşıdan kafa kafaya gelen de çarpmayalım. Evet. Aa, çarpıyorduk. Eyvah kardeş bir dur. Heh. Tersten girdik benzinliğe. Tamam. Şöyle aracı Ops. Tamam. Aracı da durdurduk. Evet, bu şekilde bitirebiliriz mazot alırken. Evet arkadaşlar, bugünkü e, araç videolardan M dördü çektik. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.